Herhalde oldu şimdi.
Aa, tırnak.
Göster.
Tırnak sıkıtırım benim.
Evet.
Bu da benim ilk tane diş fırçam.
Evet.
Ve bu ne bilmiyorum ben.
Zor şey mi olur? Gelmişler koymuşlar.
Tamam.
Bu ne?
Koy onu da.
Ay bu benim değil.
Tamam aşkım.
Umarım. Aa bunlar şey.
Faturası.
Evet. Aa tırnak makası.
Evet, mor aldık.
Ve bu annemle babam.
Göster anne.
Annemle babama.
Evet, serumlar.
Serum. Ay. Burada bir tane daha serum.
Evet, aynısından. Şöyle.
Aa saç spreyi.
Evet. Bu arada çok indirime girmişti.
Aa, burada göz kalemi var.
%70 indirim vardı. Doğru. Bir tane ruj olması lazım o.
Burada da ruj var.
O da allık olması lazım. Şöyle rengini.
Mı?
Evet. Koyalım oraya kızım.
Allık, oje.
Evet, o rengimiz yoktu. O renkten de aldım.
Bunların hepsi benim bu arada.
Tamam.
Maske birlikte.
Çevir aşkım, ne maskesiymiş o?
Birlikte kullanırız annemle.
Tamam. Bırak oraya şimdi. Biraz hızlı git.
Bir tane daha maske, bir tane daha maske. Annemle kullanacağız.
Tamam, onu da koyalım o zaman oraya. Maske aynısı zaten.
Bu Dalin.
Yok. Neymiş o? Duş jeli.
Duş jeli.
Evet.
Bu da benim.
Çikolata kokulu, o çok güzel.
<laughs> Bir tane daha kirazlı duş jeli.
Evet. Çünkü ben meyve kokularını çok seviyorum.
Aa bu da Dalin.
Bu Arya'nın şampuanı.
Dalin şampuan.
Evet.
Bu da saç ay parfüm.
Kuru şampuanı o kızım. Göster önünü.
Kuru şampuan.
30 liraya inmişti bu arada. Onu çevir bakayım.
Diş macunu.
Evet, o diş macunu da indirimdeydi. 100 lira falan olması lazım.
Bunu bilmiyorum ben.
Tamam, onlar küçük yağlar, onu koyabilirsin.
Sinek yağı.
Yok aşkım, <laughs> sinek yağı değil.
Sabun.
Evet, sabun. Göster biraz daha. Göster. Tamam. Koy oraya.
Allah.
Devam et aşkım. Tam bir şey olmaz, düşsün.
Bu da sabun.
Evet. Koy oraya.
Önde gözüküyor zaten.
Aha, tamam, göster.
Bu ne?
Çevir bakayım bana.
Yara bandı.
Evet, yara bandı.
Sonra koku.
O şey gül olması lazım. Gül yağı. Tamam, koy onu oraya.
Gül yağı.
Yüzümüzü sileceğiz onunla.
Tamam. Ben bunu biliyorum.
Evet, o da senin için aldık.
Böyle.
Evet.
Duş için duşla yıkayacaksın.
El Benim için. Bu gene serum.
Çevir anne, göster bakayım.
Serum aynısı.
Aynısından mı? Tamam.
Ne kadar çok serum almış.
Evet, çok almışız. O ne?
Ayna.
O ne? Evet, o da ledli bir ayna. Göster birazcık da.
Annemle kullanırız.
Ledli bir ayna. Onu sonra açarken video çekeriz.
Evet. Aa, bu ne krem? Krem.
Evet, o da şöyle bir krem. Bunlar da 75 falan indirime girmişti. 300 liradan. <clears throat>
Nane.
Bakayım.
Nane.
Ne oldu? Evet, tarçın koy oraya.
Unutmuşum ismini. Ruj.
O bir tane hayır.
Böyle bir ayna çıktı.
Evet, aynamızı da gösterelim bak.
Jiletinli.
Arya'cığım aynanı gösterir misin?
Jiletinini çıkardım.
Evet, çok güzel. Şöyle bir ayna. Fiyatı 60 lira. Bayağı bir indirime girmişti.
Jiletinini taktım.
Şöyle göstereyim yakından.
Şöyle.
Işıklı. 300 liradan inmiş. Bir tane kalmıştı. Onu da biz aldık.
Bir tane daha krem.
Göster kızım, görmedik.
Bakın krem.
Yaklaştır bakayım. Nivea'nın, evet, Nivea'nın bir kremi daha.
Ne bir ya?
Nivea. <laughs>
Ha, parfüm.
Evet, o da deodorant kızım. O da sanırım 70 lira falandı şöyle.
Nereden biliyorum?
70 lira falandı sanırım.
Bu yüz maskesi.
Bakabilir miyim?
Ay şey maskesi. Al.
Yok, göz altı. Göster önünü, göster.
Ben bunu takacağım. Ben bunu takacağım.
Göster. Tamam, yaklaştır bana.
Ben bunu takacağım ha.
Tamam. O da sanırım 25 falan da.
Bu sabun bundan aynı.
O da sabun, evet. Başka var mı?
Bakayım bakayım.
İçinde var mı hala Arya?
Bu var aynısı.
Aynısı. Bunlar ne almış? Onun babanın oğlu. O yüzden çok bilmiyorum. Devam et kızım.
Başka yok. Aa, bu da inek
Yok, inek değil. O bir dakika, elinde tutar mısın? Daha anlatmadım onu. Bu fön için.
fön.
Evet, fön yapmadan önce saçına sıkıyorsun, fön yapıyorsun.
Burada bir şey daha kaldı.
Fön köpüğü.
Aa!
Göster.
Fondöten.
Evet, bir tane minik şöyle fondöten. Onun fiyatı 60 lira falandı galiba onda.
Annemle biz kullanacağız bakalım.
O da bayağı indirime girmişti.
Arkadaşlar kocaman bir paket çıktı ama
Şöyle. Aslında şurada poşette daha var kızım.
Oo.
Onları da göster.
Hani biz bunu yaptık. Gene bulaşık süngeri.
<laughs> Evet, gene bulaşık süngeri. Ama onu fırlatmıyoruz öyle. Ne güzel.
Şampuan.
Şampuan aldık bir tane.
Hatta bu var benim.
Evet.
Ve annemin çamaşır suyu.
Çamaşır suyu, bulaşık deterjanı. Tamam, bitti mi?
Bu kadardı. Ama 3 taneydi.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Beğendim. Diğeri nerede?